Değirmenden herkese merhaba. 5 Dakika'da Öğren programıyla karşınızdayız. Bu videoda size Lübnan'ı tanıtacağız. İslam coğrafyasının en şirin ancak en karmaşık ülkelerinden biridir Lübnan. Tipik bir Akdeniz ikliminin hakim olduğu Lübnan, aynı zamanda coğrafik olarak dağlık bir bölgedir. Kış ayları yağışlı geçmekle birlikte yüksek yerlerde yağış kendisini kar olarak gösterir. Ülkenin en büyük şehirleri başkent Beyrut, kuzeyde Trablus, güneyde Sayda ve Sur'dur. İlk olarak Hazreti Ömer döneminde Yermük Savaşı ile 636 senesinde Müslümanların hakimiyeti altına giren Lübnan, daha sonra Emeviler zamanında başkentin Şam'a taşınmasıyla önemini arttırmıştır. Selahaddin Eyyubi 1189'da Kudüs'ü fethettikten sonra Beyrut ve Sayda'yı da fethetmiştir. Ancak onun vefatından sonra Müslümanlar Lübnan topraklarını koruyamamış ve hakimiyet yeniden Haçlılara geçmiştir. Yavuz Sultan Selim zamanında 1516'da düzenlenen Mısır seferiyle bölge Osmanlı Devleti'nin hakimiyetine girmiş ve 400 yıl Osmanlı hakimiyeti altında kalmıştır. Resmi dili Arapça olan Lübnan, dini ve etnik bakımdan birçok kimliği bünyesinde barındırır. Lübnan'ın coğrafik yapısı etnik, mezhebi ve dini kimliklerin yerleşiminde de etkili olmuştur. Buna göre Sünni Müslümanlar kıyı kesiminde, Şii Müslümanlar Bika Vadisi'nde ve güneyde, Katolik Maruniler Lübnan dağlarında, Dürziler Lübnan dağlarının orta kesiminde, Ortodoks Rumlar kıyı şehirlerinde ve Katolik Ermeniler güneyin kırsal kesimlerinde kendilerine yer bulmuşlardır. Yeraltı kaynakları bakımından kıt imkanlara sahip olduğu değerlendirilen Lübnan'ın stratejik önemi ise büyüktür. Batı kıyısı Akdeniz'e açılan ülkenin kuzeyi ve doğusu yıllardır iç savaşla boğuşan Suriye'ye, güneyi ise işgal altındaki Filistin topraklarına komşudur. Son yıllarda giderek hareketlenen Akdeniz'e kıyısı olması ise Lübnan'ı daha da önemli kılmıştır. 1943 yılında bağımsızlığını ilan eden Lübnan, 1978-1982 yılları arasında binlerce kişinin öldüğü iç savaşlara sahne olmuştur. Lübnan'da 1990 yılında yürürlüğe giren Taif Antlaşması'na göre yeni bir anayasa yazılmış, tek parlamentolu ve çok partili yeni bir siyasi hayata geçilmiştir. Buna göre Cumhurbaşkanının Hristiyan, parlamento başkanının Şii Müslüman ve Başbakanın ise Sünni Müslüman olması kabul edilmiştir. Ancak bu karışık düzenleme de Lübnan'ın sorunlarına çare olmamış ve siyasi çalkantılar devam etmiştir. 2005 yılında Lübnan Başbakanı Refik Hariri'nin bir suikast sonucu öldürülmesi, istikrarsızlık ve ekonomik sıkıntılar içerisinde devam eden Lübnan siyasetini bir hayli karıştırmıştır. Tarihler 2006 yılını gösterdiğinde İsrail yine çeşitli bahanelerle Lübnan'a saldırmış ve Hizbullah-İsrail arasında 33 gün süren savaş başlamıştır. 2011 yılında Suriye'de iç savaşın patlak vermesiyle Lübnan'a mülteci akını olmuştur. Lübnan resmi verilere göre 1,5 milyon Suriyeliyi ülkesinde barındırmakta ve bu rakamla Türkiye'den sonra en fazla Suriyeli mülteci barındıran ülke konumundadır.
4 Ağustos 2020'de Beyrut limanında yaşanan ve 100'den fazla kişinin canına mal olan patlama Lübnan'ı derinden sarsmıştır. Zira Lübnan'ın ticaretinin %70'i bu liman üzerinden sağlanmaktaydı. Patlamadan sonra önce bazı bakanlar istifalarını sunmuş, ardından hükümet kendini feshetmiştir. Tarihçi İlber Ortaylı bir yazısında Lübnan'la ilgili bir şeyin üzerinde ısrarla durmamız ve ülkenin hakkını vermemiz gerekir. Lübnanlılar iyi sanatçı ve iyi mimarlardır diye bahsetmiştir. Lübnan turistik amaçlı geziler için de birçok seçeneği içinde barındırıyor. Gün batımının izlendiği ve yöre halkının gökten düştüğüne inandığı güvercin kayalıkları bu yerlerin başında geliyor. Ayrıca Beyrut'un sembollerinden El Ömer Camii de gezginler tarafından listenin başına yazılıyor. Caminin iç kısımlarında Osmanlı ve Memlük izlerine rastlamak mümkündür. Yine Beyrut'ta bulunan Hamra Caddesi de gezginlerin uğrak alışveriş merkezlerinden. Jeida Grades ve Dug River adındaki iki mağara ise Lübnan'ın en çok ilgi gören doğal güzelliklerinden. Ayrıca Sayda Antik Kenti, Biblos, Fakra, Baalbek gibi tarihi yerler de Lübnan'a gidenlerin gördüğü başlıca yerlerdir. 2020 Ağustos ayında 100 Lübnan lirasının Türk lirası karşılığı yaklaşık 50 kuruştur. Ülkenin başkenti Beyrut'ta ise hayat pahalılığının çok yüksek olduğu bilinmektedir. Lübnan'la ilgili ilginç anekdotlardan biri de ülkede yaklaşık 6 milyon kişinin yaşamasına rağmen yurt dışında ikamet eden Lübnanlıların sayısının 18 milyonu bulmasıdır. Ayrıca ülkenin etnik, dini ve mezhebi yapısının karışık olmasından dolayı yıllardan beri net bir nüfus sayımı da yapılamıyor. Eğitime önem verildiği bilinen Lübnan'da 42 üniversite bulunuyor ve her 10 kişi başına bir doktorun düştüğü ifade ediliyor. Resmi dili Arapça olmasına rağmen Lübnan'da İngilizce ve Fransızca dillerini bilenlerin sayısı da oldukça fazladır. Lübnan'la ilgili önemli bir bilgi ise ülkede hali hazırda demiryolu olmamasıdır. Lübnanlılar en son 1995 yılında demiryolu seyahati gerçekleştirmiştir. Ülkeye seyahat etmek isteyen Türkiye vatandaşları için vize gerekmezken boykot yasası gereği pasaportunda işgalci İsrail'in damgası bulunanların ülkeye girişine ise izin verilmiyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.